Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed. Euzu billah mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hürmete layık hanımefendiler, kıymetli beyefendiler ve aziz konuklarımız, Allah Resulü Peygamberimiz aleyhi ve alihi ve sellem Efendimizin kutlu doğum haftasını aynı zamanda Müslümanların ümmet oluşunun ilan edildiği, Müslümanların birliğinin ilan edildiği, Müslümanların etle tırnak gibi birbirinden ayrılmaz kardeşler olduklarının ilan edildiği ve Müslümanların Müslümanların kardeşliğinin ilelebet sürmesi gerektiğinin, gerekliliğinin vurgulandığı Vahdet Haftası'nı kutlama çerçevesi dahilinde biz de kendi adımıza mensubu bulunduğumuz Avrupa Türk Ehli Beyt Alimleri Birliği adına hepinizin şu kutlu gününü canı gönülden kutlar. Peygamberimiz aleyhi ve alihi ve sellem Efendimizin yüreğinde bulunan insan sevgisinin, kalbinde bulunan Allah-u Teala muhabbetinin hepimizin gönlümüzde, kalbimizde, ruhumuzda nümayan olmasını Yüce Rabbimizden niyaz eder ve bu aziz günü hepinize tebrik arz ederiz. Aziz kardeşlerim, benim sizlere konuşma yapma gibi bir niyetim mevcut değildir. Zira anonsu yapan kardeşimiz zaten beş dakika sonra sinevizyon gösterisinin hazır olacağını ifade buyurdular. O beş dakikanın üç dakikası gitti, bana kalan iki dakikalık baki bir süredir. Bu süre zarfında Allah Resulü Peygamberi biz anmakta, onu hatırlamakta yahut da bugün en azından samimi yürekle o peygamberi yaşamaya gayret etmekteyiz. Allah Resulü'nün biz hayatının hangi bölümünden bakarsak bakalım, el-hak vel insaf bizler için, ne sadece Müslümanlar için, bütün insanlar için ibret alınması gereken, örnek alınması gereken ve örnek alındığı takdirde de bütün insanlara samimiyetle birlikte dünyanın gerçek asayişini, emniyetini, huzurunu, saadetini bahşedecektir. Peygamberimizin ahlakıyla mı biz ahlaklansak, imanıyla mı imanlansak, insan sadece ikrarda kalmamalı, ikrarla birlikte amel ve icraatta da şunu sergilemeliyiz. Ve hepimiz iyi bilmekteyiz ki Allah Resulü Peygamberimiz, yani bugün anısını yaşatmaya çalıştığımız O Allah Resulü İslam dinini iblağ ederken, bütün insanlara ilan ederken o günde aslında sadece İslam değil, insanlık değerleri de İslam diniyle birlikte bütün dünyaya ilan edildi. Yani İslam sevgi üzere ve insan mihverli, insan eksenli bir din olarak seçildi. O gün Arap Yarımadası'nda ve bugün dünyamızın yer kürenin bütün dört bir yanında o insan eksenli İslam'ın uygulanması için, uygulatılması için Allah Resulü görevlendirildi. Onu tebliğ ile görevlendirildi. İslam insan eksenlidir. Yani insan sevgisine dayalı, dayalı olması gereken bir dindir. İnsan derken sadece Müslümanlar aklımıza gelmemeli. Gayrimüslimler de insandırlar. Budistler de insandırlar, putperestler de insandırlar. Hiç itikatı olmayan ateistler de insandırlar. Bizler Müslümanlar olarak eğer Allah Resulü Peygamberimizi bir nebze daha yakından tanımak istiyorsak eğer, bütün insanları sevmesini öğrenmeliyiz önce. İnsanları sevmesini öğrenmeliyiz ki onların insanlık kişiliğine de insan gibi değer vermeliyiz. İnsanlık çerçevesi dahilinde insanlara muamele yapmalı, tavır sergilemeliyiz. Ya karşı tarafa yakıştığı için ya kendimize yakıştığı için. Karşımızda bulunan insan eğer sevgimize layık ise ne güzel. Yok layık değil ise biz o sevgiye layıkız. O sevgiyi bize Peygamberimiz öğretmiştir. O peygamber ki Allah'ın rızası kulun rızasından geçer buyurmuştur. Allah Resulü kul buyurmuştur. Müslümanın rızasından geçer buyurmamıştır. Dikkat etmemiz lazım. Kulun rızasından, kul derken kulun içerisinde gayrimüslimler de vardır. Kulun içerisinde Türk olmayan farklı milliyetlerden olanlar da vardır. Kulun içerisinde farklı renkten olanlar da vardır. Farklı coğrafyayı paylaşan insanlar da vardır. Yani biz Allah Resulü'nün getirdiği İslam'ın en ana hatlarından biri olan insan sevgisini kendimize şiar edinmeli ve onu uygulamalıyız. İnsanları sevmeliyiz. İnsanlara acımasızca saldırma yerine insanları kucaklamalı, insanlara mihriban İslam dininin özünü, gerçeğini ve bütün insanlara mihriban olan Allah Resulü'nün ahlakını biz yansıtmalı, aynen bir ayna gibi.
Öyleyse birileri yapmasa da en azından biz Allah Resulü'nü yaşamaya, yaşatmaya çalışan, o yüce zatın ahlakıyla ahlaklandık iddiasında bulunan bizler biraz daha duyarlı olmalıyız. Bilelim ki Allah Resulü'nün ana gaye amaçlarından birisi de insan sevgisinin tohumunu bizim kalbimize ekmek idi. Ve o tohum ekilmiştir. Biz insanları sevmeli, insanları saymalı, hiçbir ırk, dil, coğrafya, ülke, bayrak ayrımı yapmadan. Ve zaten adı üzerinde biz vahdet haftası deriz bu haftaya. Keşke bizim her yılımızın her bir günü, yani üç yüz altmış beş gün bizim için vahdet yılları olmuş olsa. Yani birlik, beraberlik, kardeşlik, samimiyet, özveri, alçak gönüllülük, fedakarlık. Yani Allah Resulü bir zamanlar vardı ki ümmetin tümünün kardeş olduğunu haykırmış, ilan buyurmuş ve o gün o nidaya şahit olanlar hepsi bir ağızdan lebbeyk ya Resulallah, yani buyrukların doğrudur, biz senin buyurduklarını kabul ettik, sen biz ümmeti kardeş ilan ettin ve biz de o kardeşliği uygulayacağımıza dair size söz verdik. Bunu söylediler. Biz bugün Vahdet Haftası çerçevesi dahilinde sadece bir haftalık o zaman diliminde değil, üç yüz altmış beş gün özelde Müslümanları kendimize kardeş, genelde ise bütün insanları kendimize kardeş bilmeli ve bütün insanları sevmeli ve saymalıyız. Bileyin ki farklı bir özelliğimiz daha vardır bizim. Gayrimüslim bir ülkede yaşamaktayız. Avrupa'yı bir ülkede yaşamaktayız. Gayrimüslim kolum komşuyla aynı sokağı, aynı çarşı, pazarı, arabayı, parkı vesaire vesaire paylaşmaktayız. Bizler o peygamberin birer sefirleriyiz, birer, birer elçileriyiz. Yani biz gayrimüslim Hristiyan herhangi bir komşumuza, herhangi bir iş arkadaşımıza, herhangi bir iş patronumuza, herhangi bir işçimize Allah Resulü'nün ahlakıyla davranmalı, muamele yapmalıyız ki Allah Resulü'ne layık, İslam'a layık birer elçi olduğumuzu ispatlayabilelim ve vazifemizi, o insani, İslami vazifemizi de aynı zamanda ifa etmiş olabilelim. Allah hepimizden çabalarımızı, o insani çabalarımızı kabul buyursun inşallah. Gün be gün içimizdeki insan sevgisini artırarak bizi gerçekten insanlığın kemaline ulaşacak o mertebeye ulaşmayı hepimize nasip etsin inşallah. Sözlerimin sonunda bir kez daha Allah Resulü'nün kutlu doğum günü, Allah Teala'nın melekleri gökyüzünde zılgıtlar eşliğinde şenlik etmiş, gönülleri şadlıktan mesrur olmuştu. Gönlünüz Allah Resulü'nün nuru, Allah Resulü'nün muhabbeti, Allah Resulü'nün sevgisiyle mesrur olsun. Peygamberimizin kutlu doğumu hepimiz için kutlu, ülkemiz için hayırlara vesile olsun inşallah. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.